Günay bizlerle değerli izleyenler, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu As Başkanı ve aynı zamanda Başkan Adayı Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Sports TV yöneticilerine ve tüm çalışanlarına, bizlere ve üniversite sporlarına ve üniversite sporlarında gerçekleşen güncel haberlere, gelişmelere en çok yer ayıran bir kanal olmanızdan dolayı da ayrıyeten şükranlarımı sunuyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaten tanışıklığımız da var sizlerle birlikte. Az sonra ben Eren abi, Eren Yazıcıoğlu'na sözü bırakacağım ama aynı zamanda sevindirici bir haber de aldık sizin özelinizde. Avrupa Üniversite Sporları Birliği Yönetim Kurulu üyeliğine seçildiniz. Öncelikle hedeflerinizi sorayım.
Evet efendim.
Ülkemizin hedefleri ne olacak? Sizin bireysel hedefleriniz ne olacak? Bu ne anlam ifade ediyor sizin yönetim kurulunda olmanız, seçilmeniz? Ne anlam ifade ediyor? Bu sorularla başlayalım. Sonrasında zaten yine Koçfest özelinde de, üniversite sporları özelinde de sorularımız olacak.
Tabii efendim. Öncelikle ben Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nun başta Sayın Başkanı Kemal Tamer olmak üzere yönetim kurulu üyelerinin kararıyla Avrupa Üniversite Spor Federasyonu'nun yönetim kurulu seçimlerine aday olarak gösterildim. Türkiye'nin adayı olarak. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaklaşık 2 aylık bir süredir gerçekleştiriyorduk. Ve bu cumartesi 12 Eylül'de Macaristan Budapeşte şehrinde Avrupa Üniversite Sporları Genel Kurulu gerçekleşti efendim. Buraya 43 üye ülke katıldı. Bu 43 üye ülkenin 33'ünün oylarını alarak ilk turda seçilmeye hak kazandık. Dolayısıyla öncelikle bu federasyonumuzun başarısını ve başarısında emeği geçen tüm federasyonun üyelerini ve yetkililerini teşekkür ediyorum. Bu gerçekleşen başarının ülkemize üniversite sporları açısından güzel geleceğe de habercisi olmasını canı gönülden diliyorum efendim. Tabii ki Avrupa Üniversite Sporları açısından baktığımızda bizim yönetimde olmamız, Avrupa Üniversite Sporlarında söz sahibi olmamız, ülkemizin temsil edilmesi, ülkemizde Avrupa Üniversite Sporlarıyla ilgili yarışmaların, şampiyonaların, üniversite oyunlarının gerçekleşmesi son derece önemli. Hem ülkede üniversite sporlarının gelişmesi hem de Türkiye'nin Avrupa'da tanıtılması, spor kamuoyuna tanıtılması açısından son derece önemsiyoruz bunu. Bu anlamda oldukça önemli. Tabii biz şanslı, şanslı bir federasyonuz efendim. Aynı zamanda Sayın Başkanımız Profesör Doktor Kemal Tamer de FISU olarak adlandırdığımız Dünya Üniversite Sporları Federasyonu'nda yönetim kurulunda.
Dolayısıyla biz hem dünya genelinde hem de Avrupa özelinde Türkiye olarak temsil edilen bir federasyonuz ve bunu başarmış da ülkenin tek yegane federasyonuyuz. Bu anlamda üniversite sporlarımız açısından bunu oldukça önemli kabul ediyorum. Dolayısıyla üniversite gençliğimizin spor yapması, spor yarışmalarına katılması, diğer taraftan da Avrupa ile entegrasyonun sağlanması ve özellikle de üniversiteler arası Avrupa şampiyonlarında, dünya şampiyonlarında ve gerçekleşen üniversite organizasyonlarında ülkemizin temsili noktasında çok önemli bir kazanım oldu. Bu anlamda övünçlüyüz, kıvançlıyız. Her şeyden önce bize bu imkanı sunan federasyonumuza, ama Spor Bakanlığımıza, Spor Genel Müdürlüğümüze ve her şeyden önce her zaman gurur duyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun vatandaşı olmaktan, onun bir ferdi olmaktan gurur duyuyoruz. Ben bu seçimde Türk olmanın, Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünün, Avrupa'daki yansımalarının ne kadar önemli olduğunu da anladım. O anlamda ne kadar övünsek azdır diye düşünüyorum. Tabii ki şahsi bağlantılarımız önemliydi ama devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin de Avrupa'da önemli bir güç olduğunu da yaşadık orada. Dolayısıyla bu anlamda da ayrıca ben bir mutluluk duyuyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum efendim.
Sayın Günay, tabii ki biz de yakın zamanda sevgili Levent Yavuz da söyledi.
Evet.
Koray Aldemir'in programındaydı. Dop dolu bir programdı. Bizler de keyif almıştık. Sizler hatırlatıyordunuz bizlere. Ben de girişi bu şekilde yapayım. 92 yılında kurulmuş bir federasyon ve yakın zamanda tabii ki 1,5 yıllık bir pandemiden dolayı ara vardı. Sonra Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunları gerçekleşti.
Evet efendim.
Herkes oraya odaklandı. Sizler şimdi yeniden sporla birlikte hayata tutunuyoruz açıkçası. Koç Spor Fest organizasyonu tabii ki o da ne yazık ki pandemiden dolayı ara verilmişti, devam edilecek ve birçok organizasyonda yine devam edecek. Sizin hem yurt içi hem de yurt dışı odaklanacağınız tabii ki organizasyonlar da olacak. Burada hani ülkemizin durumu şimdi tüm dünya tabii ki bir ara vermiş oldu ama sporcularımızın gelişimi bakımından sizler yine sadece üniversite odaklı bakmayalım. Daha geçmişe gidelim ve oradan da her ilden çocuklarımızı keşfedelim ve onlarla birlikte yürüyelim. Bu şekilde projeleriniz de var. Bunları da duymuştuk sizlerden. Şimdi bu projeler kapsamında neler geliştirmeye hala düşünüyorsunuz? Bu üyelik burada neler tam konuşuldu ve ülkemiz için getirileri neler olacak? Yine bir anlamda hedefleriniz doğrultusunda da bir soru oluyor bu. Yani lisanslı sporcu arttırma konusunda neler yapmalıyız? Devletle olan ilişkiler, sponsorlarla olan ilişkiler, bu yönde sizin yine vizyonunuzu almak isteriz.
Şimdi öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Tabii ülkemizde 1 Ekim itibarıyla üniversitelerimizde örgün eğitim yüz yüze başlayacak efendim. Bu bizim için önemli bir milat olacak diye düşünüyorum. Çünkü biz gençlerimizin, özellikle üniversite öğrencisi olan gençlerimizin hayatlarının en güzel dönemi olan 1,5 yılını maalesef kaybettik bu salgın nedeniyle. Tabii ki çocuklarımız kampüslerini özlediler, spor ortamlarını özlediler, yarışmalardan uzak kaldılar. Biz öncelikle hızlı bir şekilde üniversitelerimizde yarışmalara, spor ortamlarına dönmeyle ilgili çalışmalarımız var. Birinci amacımız bu. İkincisi tabii ben burada sizin ilk sorunuz, ilk başlangıçta zikrettiğiniz Koçfest'le başlamak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi tabii bizim bu Koçfest organizasyonumuz Türkiye'nin medarı iftiharı olan bir organizasyon. Ben bu organizasyonu Macaristan'da gerçekleşen genel kurulda da bahsettim. Yani Avrupa Şampiyonası'na katılımın 4000 civarında olmasından Avrupa Federasyonu yönetimi bununla övünüyor. Ama ben kendilerine son gerçekleşen Koçfest oyunlarında, Samsun 3. yıl oyunlarında katılım sayısının 8000'in üzerinde olduğunu söylediğimde çok şaşırdılar. Diğer taraftan zaten Koçfest'i başarılı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda Koç grubuna Koçfest'i gerçekleştiren tüm yetkililere şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten çok büyük bir organizasyon. Biz kaldığımız yerden Koçfest organizasyonlarını geçen yıl yapamadık. Sözlerimizin arkasındayız. Aynı şekilde Hatay'dan başlayıp İzmir'de bitecek şekilde Koçfest organizasyonlarına hızlı bir şekilde başlayacağız. Ama inşallah tekrar ülkemizde kısıtlamaların, kapanmaların olmamasını umut ediyoruz. Güvenimiz üniversite gençliğinin eğitimli olması ve genç olması. Dolayısıyla bizim hazırlıklarımızı Ekim ayı içerisinde tamamlayıp Kasım-Aralık ayı içerisinde Türkiye şampiyonlarına, grup finallerine başlamayı amaçlıyoruz. Yine Mart, Nisan, Mayıs aylarını iyi değerlendirerek final gruplarını değerlendirmekle birlikte inşallah 1922'nin 100. yılı olan İzmir'de 2022 Haziran'ında Büyük Koçfest final organizasyonlarıyla sezonumuzu bitirmek istiyoruz. Bu anlamda önemli. Tabii ki çocuklarımızın sağlığı, diğer taraftan bu salgın itibarıyla üzerlerine gelmiş olan tüm olumsuz etkileri gidermek için de çalışmalarımız olacak. Dolayısıyla bu anlamda federasyonumuza önemli görevler düşüyor. Dolayısıyla biz kampüslere çocuklarımıza, gençlerimize hizmeti götürmemiz gerekiyor. Onları mutlaka spor ortamlarına çekeceğiz. Ama sloganımız şu olacak: lütfen aşılan gel olacak. Öncelikle gençlerimizin aşılanmasını, Üniversite kampüslerine dönmelerini, spor ortamlarına dönmelerini ve ondan sonra da elbette ki uluslararası ve ulusal yarışmalarımızı gerçekleştirelim. Diğer taraftan buna mecburuz. Aralık ayında İsviçre'de Dünya Winter University olarak isimlendirdiğimiz Dünya Kış Spor Oyunları var. Ve biz buraya olarak katılacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla buraya katılabilmemiz için çocuklarımızın mutlaka antrenmanlarını yapması, bizim de milli takımlarımızı seçmemiz, görevlendirmelerimizi yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla zorunluluğumuz da var. Bu anlamda öncelikli olarak tabii ki sportif yarışmaları başlatmamız önemli. Hızlı hareket edeceğimizi ümit ediyoruz. Dolayısıyla 1 Ekim üniversiteler başlar başlamaz biz de üniversitelerimizle işbirliği içerisinde sağlık kültür spor dairelerimizle, spor bilimleri fakülteleriyle ve rektörlüklerimizle hızlı işbirliği içerisinde gerekirse onlara özel bir toplantı yaparak, tamamını toplayarak bir faaliyet raporu ve yapılacakları önceleyerek, belirleyerek bunlara başlamamız gerekiyor. Geç kaldı. Çocuklarımızın 1,5 yılı kayboldu. Spor ortamlarından
Sayın Günay, size en çok talep ne geliyor gençlerden olsun ya da sizler istişarede bulunduğunuzda gelen talepler ne doğrultuda organizasyonlarla ilgili olsun ya da sizin projeleriniz de buna göre şekilleniyordur çünkü.
nasıl? Yani şunu söyleyebilirim. Çocuklar bir defa üniversite ortamlarını, kampüsleri çok özlediler.
Hı.
Sosyal yalnızlık içerisindeler. Sürekli bu kapanmalarda ya evlere mahkum oldular ya da kafelere mahkum oldular. Dolayısıyla biz onlara o hizmetleri sunamadık maalesef. Ama çocuklarımızdan gelen talepler öncelikle tamamı neredeyse üniversiteye kampüslerine dönmek istiyorlar. Tabii bu kampüse dönme, eğitim ortamları, yurtların hazırlanması devletimizin görevi. Ama spor ortamlarının hazırlanması, yarışmaların organize edilmesi de bizlerin görevi. Dolayısıyla bu önemli. Bir de çocuklarımızın kayıpları var. Bu kayıpları mutlaka telafi etmemiz gerekiyor. Gençlerimizin kayıplarını telafi etmemiz gerekiyor. Biz de federasyon olarak neler yapabiliriz? Bunların çalışmalarını yapıyoruz. Tabii ki bu önemli. Bunun dışında tabii bizim yeni yönetimle, yeni anlayışla ve yeni vizyonla yapacağımız çalışmalar olacak. Tabii bunun pilot çalışmalarını İstanbul ve Ankara'dan başlamayı düşünüyoruz. Hafta içi kampüslerde lider organize etmek suretiyle İstanbul, Ankara'da buna başlamak istiyoruz efendim. Dolayısıyla kampüse biz eğer spor ortamlarını taşıyabilirsek en azından o kampüste bir hareketlilik, bir canlılık, bir spor ortamı olmasını istiyoruz. Tabii burada sponsorumuz olan Koç'a ve ana sponsorumuz olan Spor Bakanlığı'na çok önemli görevler düşüyor. Tabii bu anlamda bizim projelerimizin desteklenmesi önemli. Ama biz şunu söyleyebiliriz, her şey gencimiz için, gencimizin sağlıklı olması, spor yapması ve ikinci planda da ulusal ve uluslararası ortamlarda başarılı olması. Bunu amaçlıyoruz efendim. Dolayısıyla bunu biz önemsememiz gerekiyor. Medyaya çok önemli görev düşüyor burada. Yazılı ve görsel medya, Gibi televizyon kurumlarına çok önemli görevler düşüyor. Tabii eğer biz bunları gerekliliğini gençlerimize anlatabilirsek çok büyük bir başarı gerçekleştirmiş oluruz. Çocuklarımızın büyük çoğunluğu stresli, sosyal yalnızlık kaygıları var şu anda. Ve üniversite ortamlarından uzaklaştılar. Ve maalesef kilo almaya başladılar. Eğilimleri bu yönde.
Doğru.
Çünkü hareket kısıtlandı. Bu çocuklarımızı geri kazanım yapmamız gerekiyor. Yani ben şimdi orada söylediğimde Avrupa ülkeleri çok şaşırmıştı. Türkiye'de 8 milyon üniversite öğrencimiz var. Bunun yaklaşık 3 milyonu örgün eğitimde, diğerleri açık öğretim ve benzer eğitim yöntemlerinde.
Hı hı hı.
201 üniversitemiz var. Dolayısıyla biz gençliğimizi 17-25 arasında üniversitede eğitim veren öğrenci nüfusumuzu ortaya koyduğumuz zaman efendim bir Avusturya gibi bir ülkenin nüfusundan fazla bir nüfusumuzu aslında biz bekliyoruz. Veya bir Romanya veya bir Bulgaristan'a eşdeğer bir nüfusla karşı karşıyayız. Bu aslında organizasyonlar anlamında bizim bir zorluğumuz ama aslında bu nüfusumuzun fazla olması bizim zenginliğimiz. Yani genç nüfusumuzun fazla olması aslında bizim zenginliğimiz. Bu gençlerimizi biz kazanabilirsek, geleceklerini iyi hazırlayabilirsek, sağlıklı zinde nesiller yetiştirebilirsek ve bu nesillerden güzel başarıları kazanırız diye düşünüyoruz. Biz zorluğa, organizasyon zorluklarına, meşakkatlere hazırız. Ama diğer taraftan gençliğimizin bu potansiyelinden, bu enerjisinden de biz faydalanmamız gerekiyor Türkiye olarak. Bununla ilgili de inşallah çalışmalarımız olacak. Zaten Spor Bakanlığımızın YÖK'le imzalamış olduğu anlaşmalar, protokoller var. Üniversitelerde kurulan gençlik ofisleri var. Gençlik Genel Müdürlüğü var bizim dışımızda, Spor Genel Müdürlüğü'nün dışında. Bunların da önemli görevleri işbirliği içerisinde inşallah bunları projelendirip hızlı bir şekilde bu gençliğin potansiyelini açığa çıkaracak çalışmaları yapmamız gerekiyor. Ve tabii ki en önemli görev de Türkiye Üniversiteler Spor Federasyonu'na düşüyor.
Sayın Günay, bir de son sorum olsun o zaman. Çünkü Üniversite Sporları Federasyonu As Başkanısınız ve tabii ki bu uzun önceki süreçleriniz var. Sporun içinden birisiniz. Bu organizasyonlarda tabii ki başarılar geliyor, kürsüler geliyor. Peki diğer federasyon, yani jimnastik olsun, atletizm olsun, federasyon başkanları ile istişareleriniz ne durumda ve onlarla birlikte de bazı birliktelikler ya da planlamalar da yapıyor musunuz? Diyaloglarınız nasıl ya da bunları farklı bir seviyeye çekecek yönde projeleriniz de var mı? Çünkü siz gerçekten diğer federasyonlardan tabii ki ayrılıyorsunuz. Daha bir geniş bakıyoruz. Yani her şey var içinde.
Evet efendim.
Burada bir bakış açınızda bir değişiklik ya da öngörüleriniz neler olabilir? Son sorum da bu olsun. Ya da hangi seviyedesiniz ve neler yapmak istersiniz? Bunu da alalım. Belki planlar doğrultusunda vardır.
Şimdi ben önce şuradan başlamak istiyorum efendim.
Ben burada biraz alçak gönüllü olmayacağım. Türkiye'nin gerçekleştirmiş olduğu en büyük iki organizasyonu, spor organizasyonunu gerçekleştiren tek federasyon. Bunun bir tanesi 2005 yılında İzmir'de yapmış olduğumuz Summer Universiade dediğimiz, yani Üniversite Dünya Yaz Oyunları ki olimpiyatlardan sonraki en büyük organizasyondur. Bir diğeri de 2011'de Erzurum'da gerçekleştirmiş olduğumuz Dünya Üniversite Kış Oyunları'dır efendim. Yani büyüklük olarak olimpiyattan sonra. Bunu takip eden tabii ki Trabzon'da biliyorsunuz EYOF yapıldı. Avrupa Gençlik Olimpiyatları büyük bir organizasyondu devletimizin yaptığı. Yine biz Paralimpik yaptık biliyorsunuz Samsun'da. Bu da büyük bir organizasyondu. Büyük organizasyonlar var ama dünya bazında, oyunlar bazında, sayı bazında, katılım bazında en büyük iki organizasyonu gerçekleştiren tek federasyonuz. Bu anlamda federasyonumuzun başarılarını ve bu başarılarında emeği geçenleri başta Sayın Federasyon Başkanımız Kemal Tamer ve federasyonun tüm yöneticileri ve çalışanlarına ben öncelikle şükranlarımı sunmak istiyorum. Ama bize bu imkanı sağlayan devletimize, devletimizin kurumlarına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Spor Bakanlığı'na, Genel Müdürlüğümüze de bize bu organizasyonları düzenlemekteki sunmuş oldukları desteklerden dolayı da şükranlarımı belirtmek istiyorum efendim. Tabii bizim üniversite federasyonu olarak faaliyetlerimiz bizim 64 federasyonumuz var biliyorsunuz.
Mehmet Bey çok teşekkürler.
64 federasyonumuzun faaliyet alanı içerisinde gerçekleştiren 64 organizasyonu da biz üniversitelerde gerçekleştiriyoruz. Hem ulusal bazda hem uluslararası yarışmalar bazında biz tüm branşlarda, yani branş federasyonlarıyla gerçekleştiriyoruz efendim. Dolayısıyla bizim diğer üniversite federasyonu dışında kalan diğer federasyonlarla işbirliğimiz var. Örneğin bir organizasyonda hakem ihtiyacımızı karşılıyor diğer federasyonlar. Tesis ihtiyaçlarımız karşılanıyor. Veya uluslararası yarışmalara gittiğimizde ülkemizin milli takımlarının oluşmasında işbirliği içerisinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla biz aslında uydu federasyonuyuz. Yani diğer federasyonlara da hizmet eden ve diğer federasyonlarla birlikte koordinasyon içerisinde çalışarak ülkemize üniversite spor hizmetlerini sunan bir federasyonuz. Dolayısıyla bizim elbette ki diğer federasyonlarla çok iyi işbirliği içerisinde olmamız gerekiyor. Ve bu işbirliğinin elbette ki istenilen seviyede mi bazı federasyonlarla çok iyi. Örneğin Jimnastik Federasyonu zikrettiniz biraz önce. Jimnastik Federasyonu'nda inanılmaz bir işbirliğimiz var. Bu anlamda Suat Bey'e ben teşekkür etmek istiyorum. Örneğin Tekvando Federasyonu'yla, Güreş Federasyonu'yla, Atletik Federasyonu, birçok federasyonla iyi işbirliklerimiz var. Ama biz bu işbirliklerimizi aslında bir platforma dönüştürebilirsek, Ve bu platform içerisinde zaman zaman süreçleri ve projeleri ve politikaları birlikte belirleyebilirsek aslında çok daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Bunu önemsiyorum bunu. Elbette ki Üniversite Sporları Federasyonu olarak biz üniversite hocalarından, spor bilimleri camiasından oluşmamız için öncelik avantaj sağlıyor bize efendim. Kendileriyle bizim zaten mesleki olarak ilişkilerimiz var. Kimisiyle meslektaşız, kimisiyle hoca öğrenci ilişkilerimiz var. Dolayısıyla bu anlamda avantajlarımız da var. Ama benim yapmak istediğim şu, federasyonlarımızda, genel müdürlüğümüzde, Spor Bakanlığımızda işbirliği içerisinde politikalarımızı belirleyerek üniversite sporlarını daha iyi yerlere taşımamız gerekiyor. Bu anlamda da şunu da söyleyeyim, başarılı bir federasyonumuz. 1992'den günümüze kadar da 456 madalya almayı başarmış bir federasyonuz. Bu anlamda da başarılı olduğumuzu biliyoruz. Ama yeterli mi? Hayır. Eğer Dünya Federasyonu'nda Kemal Tamer Hocam'la temsil ediyorsak, benle de Avrupa'da temsil ediyorsak, ülkemizde artık gençliğimizi Avrupa'ya, dünyaya taşımalıyız ve mutlaka başarılı olmalıyız.
Evet.
Devletimizin imkanlarını bizim için emeklerini, maddi desteklerini de boşa çıkarmamamız gerekiyor. Bunu önemsiyorum. İnşallah federasyonlarımızda işbirliğimizi daha da artırarak hizmet etmeye devam ediyoruz efendim.
Evet Mehmet Bey, çok teşekkürler. Hedeflerinizi de paylaştınız bizlerle.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Değerli yorumlarınız için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Efendim görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum efendim.